Haz deyince böyle aklınıza hep yeme içme mi geliyor? Böyle başka bir şey geliyor mu aklınıza? Bizim başka nasıl hazlarımız var acaba? Yeme içme, üreme. Buyurunuz efendim. Hoş geldiniz tekrar. Sizi bir tanıyalım tekrar.
Hoş bulduk Sinan Hocam. Ben Sabri Demirhende. Haz ile mutluluk arasındaki fark nedir hocam?
Oo, direkt oradan girdin. Dur, tam o cebimde. O zaten buraya da yazmışım unutmayayım diye. Haz mutluluk mudur diyeyim de az sonra konuşalım. Ama mesela pasta yerken buradaki demin el kaldıran arkadaşlara sorsam mutlu mudur onlar? Yani pasta yerken herkes, kebap yerken herkes mutlu değil mi? Mutluluk, haz aynıymış gibi gözüküyor biraz. Ne dersiniz?
Şimdi beş duyuyla, e, hormonlarla algıladığımız haz mı? Duyularla, algılarımızla, hislerimizle algıladığımız haz mı?
Başka var mı?
İki, bence iki çeşit haz var.
Hı hı.
Beş duyuyla algıladığımız geçici hazlar, bir de elma yemek de bir haz. Ama elmayı dalından koparıp yemek de ayrı bir haz.
Güzel.
Bununla beraber o elmayı yetiştiren ağacı dikip o ağacın büyüdüğünü görmek, başka birilerinin de o ağaçtaki meyvelerden yediğini bilmek ve ölsek bile o ağacın e, binlerce insana ulaşacağını bilmek çok yüksek bir haz.
Hmm. Bu nasıl bir haz peki?
Yüksek haz.
Yüksek haz. Vay arkadaş bak nasıl belli Açık Beyin takipçileri.
Kalıcı haz.
Peki bravo, hakikaten bir alkış. Bu mesela yüksek hazlar grubundan bu hazla bir isim koyman gerekse, böyle ben bir ağaç diktim, ne olacağını bilmem ama illaki birilerine fayda verir diyerek bundan haz alma. Nasıl bir haz bu?
Faydacı haz.
Manevi haz desek doğru mu? Çünkü maddi bir karşılığı yok sana.
Manevi haz kesin.
Yani çok doğrudan bir dönütü yok.
Yani manevi.
Peki mesela başka ne olabilir? Başka başka hazlar. Bak güzel gidiyor. Evet, buradan girelim. Neşe güzel bir yol açtı. Var mı başka? Buyurunuz efendim, bir mikrofon da size alalım.
Teşekkür ederim. Tümay Mercan.
Tümay Hanım hoş geldiniz.
Spor yapmak da bir haz. E, toplum odaklı çalışmak da bir haz. Sadece para odaklı olmayıp toplumun faydasına çalışmalar yapabilmek, toplumu ileriye getirecek düşünceler üretebilmek, kitaplar yazabilmek.
Harika.
Düşüncelerinizi kendinize saklayabilirdiniz ama kitapları yazdınız, insanlar faydalansın diye.
Ha, bak benim haz, temel hazlardan birini yakaladı Tümay Hanım valla.
Bu da herhalde yüksek bir haz.
Bir alkış kocaman. Hakikaten doğru.
Teşekkür ederim.
Demek ki bir sosyal fayda vermenin bir hazzı var. Bir de mesela spor yaparken, egzersiz yaparken bedensel olarak gelişimin, kendini iyi hissetmenin bir hazzı var. Bunlar biraz para kazanmak, pasta yemek, değil mi? Öyle bir akşam yatıp film seyretmekten biraz farklı hazlar gibi görünüyor.